Onun için yani Sağlık Bakanlığı kuruluyor, başka bakanlıklar kuruluyor. Mesela halkın hıfzı sıhha kuruluyor, halkın sağlığı için. Halkın ruh sağlığı çok önemlidir. Yani hepsinin üstünde ruh sağlığı. Yani korkudan sapsarı insanlar dışarıda gezerken, bütün milletin gözü yerde.
Evet.
Ya önce bunun bakanlığının kurulması lazım. Yani Toplum Huzuru Bakanlığı kurulması lazım.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Toplum Güvenliği Bakanlığı kurulması lazım. Toplum bir kere stresten mi kurtulsun? Bir insanların bir sinirleri bir gevşesin. Rahatça eğlenebilsinler. Mesela bak, pazar günü yine İstinye'ye gittim, baktım. Yol boyunca da baktım insanlara. Yani sapsarı insanlar. Yani bütün gözler yerde. Neşesizler. Ve esnafa bakıyorum, onlar da neşesiz. Sordum mu işte ekonomik sorun vardı onun için. Kardeşim bırakın bunu. Bu ne alakası var bunun? Bir insan yarım ekmekle peynir yer ama mutlu olur. Yani huzur ayrı bir şeydir. Bol parası olmak huzurlu olmasını getirmiyor ki. Oraya mesela İstinye'ye adam Ferrari'siyle de geliyor ama mutlu değil adam. Çünkü mesela bazen hatta bazı yerlerde görüyorum, adam arabasının amacı karşıdakinin haset edip kıskanması, onun duyduğu azaptan mutlu olmak üzerine kurulu adamın sistemi yani. O haset edip kıskanacak, canı yanacak.
Evet. Evet.
O da ondan mutlu oluyor yani.
<laughs> Doğru.
Yani hani ne güzel araba, böyle adamın içi açılsın, hoşuna gitsin diye bir arabayı göstermek vardır. Bir de adamı aşağılamak için, canını yakmak için yapmak ayrıdır.
Evet.
Bir kısmı bu amaçla yapıyor.
Evet.
Bir kısmı hakikaten onu öyle alıyor mesela. O da çok yanlış. Öyle bir şey alınmasın yani.
Evet.
Nihayet teneke yığın yani demirden, tenekeden, bakırdan, deriden oluşmuş bir kütle. Onun içindeki de ölüp gidecek.
Evet.
O arabada bir süre sonra hurda olacak. Ve dünyada hiçbir şey kalmayacak. Yani ona tamah edip bu kadar etkilenmenin, bu kadar değil mi, derin teessüre kapılmanın bir alemi yok. Allah onun için ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Onların malları ve çocukları seni imrendirmesin diyor Allah ayette.
Evet inşallah. Maşallah.
Değil mi? Peygamber Efendimiz'e yani ve müminlere de bir işaret vardır.
Evet. Evet.
Gerçek mutluluk gerçek dostluktadır. Tam samimi olmaktır. Yani samimi olmak ne demek? Vicdanına hiç baskı yapmamak, vicdanının sesini dinlemek. İnsanlar kötü diye onlara da karşı da böyle kötü olma kararı almak da çok korkunç bir şey. Çünkü bu da bir şeytanın oyunu. Diyor ki şeytan, bak insanlar kötü, sen kötü olmasan kendini koruyamazsın. O zaman karşıdaki adam da diyor ki bak diyor bu adam kötü, ben de eğer kötü olmasam kendimi koruyamam. Şeytanın toplumu aldatması bu. Kötüye karşı biz ne yapacağız? Ya yüz çevireceğiz, uzak duracağız veya kötüye iyilikle karşılık vereceğiz.
İnşallah.
Kötüye kötülükle olmaz.
Yani adam kaşar, o ondan 10 misli daha kaşar oluyor. O adam ağzını bozuyor, 10 misli daha fazla ağzını bozuyor. O da o zaman ne yapıyor? O da 100 misli ağzını bozuyor. O da 1000 misli, sonunda cinayete gidiyor olay.
Evet.
Yani bir rezalete gidiyor. Yani ikisi de helak oluyor Allah esirgesin. Biri hapishaneye, biri mezara gidiyor. O yüzden toplumun huzuru esastır. Bunun da tek çözümü Kur'an ahlakıdır.
İnşallah.
İnşallah.